Yüzlere aldırma. Geçer bu zor günlerde. Geçer bu zor günlerde. Geçer bu zor günlerde. Geçer bu zor günlerde.
Harika.
Teşekkür.
Siz de bu güzel şarkıyı seslendirirken pencerede de o güzel insanlar, Apache'ler, Sioux'lar, Navajo'lar, Crekler, Cherokee'ler, Seminole'ler, Mohikanlar akıp gitti.
Evet. Evet, duygulandım.
Sunay Akın'la Hayat Deyince devam ediyor kısa bir aradan sonra. Saçlar da tam Kızılderili saçı gibi. Kızılderililerin babası Marlon Brando'da kaldık. Onu anlatacağım, onu anlatacağım ama ondan önce size şunu göstereyim. Nasıl? Gerçek bir Kızılderili ceketi. Bunu Kızılderililer, Navajo'lar yaptı ve bana gönderdi. Acaba niye? <laughs> Çünkü bizim edebiyatımızda Kızılderililerle ilgili yazılmış iki tane kitap var. Kız Kulesi'ndeki Kızılderili, onlar hep oradaydı. İkisi de bana ait. Bu nedenden dolayı sağ olsunlar. Ama tabii günümüz şartlarına göre yapıldığı için fermuarı var. Tabii çok eski ceketlerde bu fermuarlar yoktu. İşte böyle gördüğünüz işlemeler üstünde çiçek de. Doğa aynı doğa, insan. Aa, bunları biz de yapıyoruz. Tabii yapıyorsun, sen de insansın. Kendini farklı bir yere mi koyuyorsun? Subtropikal coğrafyada algıladığın çiçek motifleri, doğa aynı doğa, yaprak aynı yaprak. Aa, bizde de yaprak var. Allah Allah. Aa, biz de çiçek yapıyoruz. Bak sen. Tabii Kızılderililerin boyunun posunun ne olduğunu anlayabilmek için bu ceketi giymem gerekiyor. Tabii kendilerine göre yapmışlar. <laughs> Bakın acaba içine girebilecek miyim ben bu ceketin? İşte bir Kızılderili. Kısa boylular tabii. Ufak tefekler. Bunun içine girdiğimde nasıl çıkacağım? <laughs> Çıkmayayım. Böyle anlatayım bundan sonra kalan bölümü. Marlon Brando. Baba filmiyle tanıyorsunuz onu. Baba filmi. Marlon Brando. 1972 yılında Oscar kazanıyor. Ama Oscar'ın tarihinde bu ödülü tek reddeden Marlon Brando'dur. Düzelt öyleyse yakayı, oradan öyle işaret etme. Aa, dur, dur, dur. Bunu çıkartabilir misin benden? Çıkart. Program bitene kadar bak vermiyorum. Başında peşinen söyleyeyim. Program bitene kadar sen bana getirdiğin için o Beşiği program bitene kadar sen giy. Program bitene kadar. Çünkü Marlon Brando'yla da ilgili. Birazdan göreceksin. Tamam. Tamam. Gel şöyle otur. Buyur lütfen. Düzceli değil mi?
Evet.
Gel, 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 gel. Seni bir Kızılderili kız yapalım. Bunun nedeni Marlon Brando işte. Oscar'ı tarihinde tek reddeden oyuncu odur. Ve kendi yerine ödül törenine bir Kızılderili'yi gönderiyor. Sacheen Littlefeather. Bu Ulusal Amerikan Yerlileri Komitesi Başkanı. Tarihte Oscar reddeden tek sanatçı. Ve görelim bakalım o ünlü ödül töreninde nasıl
The winner is
bir görüntüyle karşılaşılmış.
Marlon Brando in The Godfather.
Alkış. Siz alkışlayın. Ama bakın ödülü almaya gelen kim?
The award for Marlon Brando and The Godfather,
Küçük Tüy adlı bir Kızılderili kadın.
Littlefeather.
Baba filminin müziği. Evet, bir Kızılderili kadın geliyor.
Hello, my name is Sacheen Littlefeather.
Kendini tanıtıyor ve yaptığı konuşma, Türkçe okuyorum ben, şöyle.
I'm Apache, and I'm the president of the National Native American Affirmative Image Committee. I'm representing Marlon Brando this evening.
Marlon Brando benden zaman darlığı ile şu anda sizinle paylaşamayacağım uzun bir konuşma yapmamı istedi.
He has asked me to tell you a very long speech which I cannot share with you at this because of time, but I will be glad to share with the press afterwards, that he very regretfully cannot accept this very generous award.
Ancak basınla paylaşmaktan memnuniyet duyacağım şey şu ki o çok üzülerek bu cömert ödülü kabul edemiyor. Ve bunun sebebi de günümüz film endüstrisinin, beni affedin, ve televizyonlardaki filmlerdeki yeniden çekimlerde Amerikan yerlilerine yaptıkları ve Wounded Knee son olaylarıdır.
And the reasons for this being of the treatment of American Indians today by the film industry, excuse me,
Bu akşam aranızda bulunamadığım için beni affedin. Gelecekte kalplerimiz ve anlayışlarımızda sevgi ve cömertlikle bir araya geleceğiz.
and on television in movie reruns, and also with recent happenings at Wounded Knee.
Marlon Brando adına sizlere teşekkür ederim.
I beg at this time that I have not intruded upon this evening, and that we will, in the future, our hearts and our understandings will meet with love and generosity.
Wounded Knee, yaralı diz. Ve Sacheen Littlefeather'ın yaptığı bu konuşmayla Marlon Brando ödül törenine çıkıp bunu reddeden tek kişi. Biri daha varmış, biliyorum, o ayrı bir konu. Ama ödül törenini hem de tavır koyarak bu anlamıyla reddeden tek kişidir. Amerika film endüstrisinin filmlerde hala Kızılderili barbar yamyam olarak, ilkel olarak göstermesi ve Wounded Knee katliamı. Wounded Knee katliamı 29 Aralık 1890 tarihinde yaşanılır. İşte onun fotoğrafı. Bir Kızılderili köyüne Lacivert ceketler gelir Amerikan ordusu ve silahlarını almak isterler Kızılderililerinin. Tamam diyor, alın. Alın. Beyaz adamın sunduğu her teklife evet demişlerdir tarih boyunca. Silahlar toplanır, toplanır, toplanır. Bir öbek oluşur silahlardan ve iri yapılı bir Kızılderili elinde tüfek vermek isterler. O da çeker tüfeğini. Ver derler. Bu gider tüfeği kendisi o toplanan tüfeklerin arasına atar. Bunu yaparken sinirlidir. O sırada askerler bundan gıcık kaparlar. Onu tekmelerler, döverler. Silah sesleri duyulur. Resmi kaynaklara göre 150. Ne 150'si? 300'ü aşkın Kızılderili katledilir. Hepsi bir çukur kazılır ve oraya atılır. Katliamdan sonra şu anlaşılacaktır ki tüfeğini vermek istemeyen o Kızılderili sağır ve dilsizdir. Tüfeği vermek istemiyordu çünkü o büyük babasından yadigar, antika, çalışmayan, ateş almayan bir hatıraydı. İşte o konuşmada Küçük Tüy'ün sözünü ettiği Yaralı Diz katliamının nedeni budur. Bir beşikle başladık ve geldik Kızılderililere. Kızılderililerin bana armağan olarak gönderdiği, bak aslında senin boylarda böyle insanlardı Kızılderililer. Burada başladık değil mi beşikle? Dur ben beşiği de elime alayım. Hep beraber kapatalım. Sizlere Apache'ler gibi onurlu, Apache'ler gibi sevgi ve barış dolu bir dünya ve bir hayat diliyorum. Anadolu Hayat Emeklilik, Anadolu Hayat Emeklilik ve Türk Marks'ın katkılarıyla hazırlanan bir Sunay Akın'la Hayat Deyince'nin daha sonuna geldik.
Herkes Kızılderililere örnek alsın ve barışçı ve huzurlu bir toplumda yaşayalım hepimiz.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Canım benim. Hoşça kalın.